Tamam. Şimdi çocuklar 2020 YDT İngilizce birinci sorusuyla başlıyorum. Tamam. Bakın tahmin, bak göz önüne almak, bir insanın nasıl tepki vereceğini bir duruma, nasıl tepki vereceğini düşünmek, consider yani göz önüne almak, düşünmek değerli bir şey olabilir diyor. Değil mi? Bak buradaki although'yu buradan sildim. Buraya, buraya ama tahminlerde bulunmak, bir başkasının davranışları hakkında tahminlerde bulunmak sizi diyor ne yapabilir? Yanlış sonuçlara yönlendirebilir. Tahminlerde bulunmak. Yani nedir cevap? Assumptions ya da burada şunu da diyebilirdi. Assumption'la birlikte predictions da diyebilirdi. Tahminlerde bulunmak diye. Tamam sınıfım. Anladınız mı? Anlatabildim mi soruyu size? Var mı takıldığınız bir yer? Peki. Şimdi conclusion'ı bir yazın bakalım. Conclusion şu. Conclusion sonuç demek. Sonuç. Hatta conclude da bunun fiil halidir. Sonuç çıkartmak. Doğru mu? Evet. Promise nedir? Promise söz.
Söz.
Söz. Evet. Mistakes nedir? Mistake.
Hata.
Hata. Hatalar. Priorities öncelikler. Evet, yazın bakalım. Öncelikler. Evet, yazdınız mı? Bir de compliments vardır. O da kompliman, güzel söz, hoş davranışlar.
Hocam,
Efendim?
Mistakes'in yalan anlamı da var mıydı?
Hata, hata.
Hata. Evet, doğru.
Hata. Tamam. Anladınız mı?
Evet hocam.
Evet. Priorities, assumptions, promises, mistakes. Bu soruyla ilgili var mı takıldığınız bir yer? Yok. Peki devam ediyorum bu durumda. Tamam çocuklar. Şöyle de silelim. Tekrar edeyim mi soruyu? Gerek var mı? Bakın sonuç düşünmek, sonuç çıkartmak. Bak bir insanın nasıl reaksiyon gösterebileceği hakkında diyor. Bir duruma. Ha, react to. Birazdan söyleyeceğim. Bir duruma nasıl reaksiyon gösterebileceğini düşünmek değerli olabilir diyor. Ama ne yapmak? Tahminlerde bulunmak. Ne? Bir insanın davranışı hakkında tahminlerde bulunmak sizi yanlış sonuçlara yönlendirebilir. Lead to, bak yönlendirebilir sizi diyor. Yanlış yerlere. Şimdi bütün tepkilerde neye dikkat edin dedim? React to, response to, bak yazıyorum.
Tamam. Başka ne var tepki? Bak, react ya da
Answer olur mu hocam?
efendim?
Answer olur mu?
Answer olur.
Cevap vermek.
Cevaplar, tepkiler. Evet, react to.
Reply olur mu?
Dur bir dakika.
Yanıtlamak olarak.
Evet, olur. Response to. Sonra bakın answer. Answer. Bak şimdi. Answer to my question ya da to me. To me, bana cevabı ya da reply to me. Tamam. Unutmayın bunları. Oldu mu çocuklar? Bütün cevaplar ve tepkiler to'da, buna to'ya öncelik verin yani. Tamam. Unutmayın bunu. Hadi bakalım, devam ediyorum. Yazdınız mı? Sileyim mi şeyi, ekranı, ekrandakileri? Sileyim mi çocuklar? Peki. Sildim ve şimdi soru 2 ile devam ediyorum.
Evet hocam.
By the time psychology, psikoloji came into its own, bak. Came into its own, kendi başına kalmak. Yani ortaya çıkmak aslında, öyle düşünün. Psikoloji diyor bir ortaya çıkana kadar ne olarak? Bir branş olarak. Peki ayrıldıktan sonra, felsefeden ayrıldıktan sonra o zaman nedir? Bağımsız bir alan olarak, bağımsız bir disiplin yani branş olarak ortaya çıkana kadar. Bağımsız nedir çocuklar? Independent'tır. Tamam. Bakın tekrar söylüyorum size. By the time ne oluncaya kadar psikoloji came into ortaya çıkmaktır, come into. Unutmayın bunu. Come about da aynı ortaya çıkmaktır. Come about. Bak psikoloji kendi başına, bak its own, kendi başına as an independent discipline yani bağımsız bir disiplin olarak ortaya çıkıncaya dek ayrıldıktan sonra felsefeden Scientific Revolution, bilimsel devrim diyor ki neydi? 200 yaşındaydı diyor ayrıldığında, psikoloji ayrıldığında. Doğru cevap independent discipline. Artificial suni demektir. Suni. Hadi bunu bir yazın bakalım. Suni. Offensive nedir çocuklar? Offensive saldırgan.
Saldırı mıydı?
Saldırgan.
Gücendirmek.
Kırıcı. Evet, kırıcı, saldırgan. Aferin. Devam ediyorum. Inadequate neydi? Yetersiz, eksik, yetersiz.
Yetersiz.
Tamam. Outdated neydi? Outdated
Modası geçmiş miydi?
yani aferin yani şu obsolete. Anladınız mı? Ya da out of fashion. Şöyle de söylüyorlar. Buna da dikkat edin. Out of fashion diye. Tamam sınıfım.
Var mı buraya kadar sormak istediğiniz herhangi bir şey? Yok. Tekrar etmemi istediğiniz bir kelime var mı burada? Yok. Peki devam ediyorum bu durumda. Tekrar çözmemi ister misiniz burayı? Şu soruyu.
Hocam şu separating ne demek?
Separate ayırmak. Hani bankalarda da şey vardır, ayraç vardır. Hani müşteri hizmetleri departmanında arada böyle insan boyunda duvar gibi vardır. Yapay, suni böyle yapılmıştır. Hani sen öbür yandaki müşteri hizmetleri çalışanını göremezsin. Oradaki müşteriyi de göremezsin. Küçük küçük ayırıyorlar ya, o işte. Separate. Tamam. Bak ne diyor?
Tamamdır hocam, anladım.
Psikoloji ortaya çıktığında diyor. Kendi başına bağımsız bir branş olarak ortaya çıktığında, ayrıldıktan sonra felsefeden, diyor ki bilimsel devrim 200 yaşındaydı diyor. Doğru cevap. Peki two centuries old, şuraya bir or so koysalar ne demekti? Two centuries old, şuraya da bir or so koysam, devam ediyor olsam yani şöyle or so ve nokta koysam. Ne olur bu? Two centuries old or so yaklaşık demektir. Yaklaşık 200 yıldır diyor, yaşındaydı. Yani sınıfım, yani bakın şimdi size ne söyleyeceğim. Yani şöyle yapayım. Şurada şuraya bir almost koyduğunu düşünelim. Bakın. Almost değil mi? Yaklaşık. Başka ne vardı? Nearly değil mi?
Bir de hocam approximately diye bir şey var.
Evet. Approximately. Ondan sonra roughly, about, approximately, roughly.
Roughly, some.
Evet. Bravo. Bunlardan illaki çıkacak yani. Some, sonra pardon, some, around, about, bak about, sonra around. Bunlar hepsi neydi? Neydi bunların hepsi?
Yaklaşık.
Yaklaşık. Hatta şuraya almost yazayım da. Evet, virtually neredeyse 200 yaşındaydı. Virtually. Tamam. Evet. Bir de ne vardı? Practically. Tamam mı çocuklarım? Practically. Ama şu yok. Heh, şöyle tamam. Bunların hepsi yaklaşık 200 yaşındaydı olabilir. Böyle de tamamlayabilir. Or so'yla da tamamlayabilir. Yani size bir or so sorar, bir de and so sorar, kalırsın valla. And so. Ulan and so muydu acaba falan. Değil. Tamam. Sınıfım var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey?
Hı? Yok.
Yok hocam.
Peki devam ediyorum bu durumda. Kolay bir sınavmış bu. Değil mi? Evet. Hadi bakalım. Bakın şimdi beni iyi dinleyin. Evren, LY sorularında miktar bildirene dikkat edin diyorum ama hiçbirinde de miktar bildiren yok. Tamam mı? O zaman demek ki okuyarak yapacağımız bir soruyla karşı karşıyayız. Evren çok aşırı enerjikti, yıldızların oluşamayacağı kadar diyor. Fakat diyor bak o genişleyip soğudukça, as'in bir anlamı, bunları öğreteceğim size ama yazın şimdiden. Edikçe adıkça anlamı da var. Ya bak ne diyor? Ama diyor o genişleyip soğudukça mümkün hale geldi diyor yer çekimi için diyor. Ne oluşması? Gaz kütleleri, gaz bulutlarını oluşturması. Demek ki başlangıçta evren çok fazla enerjikti yıldızların oluşamayacağı kadar diyor. Ama diyor o genişleyip soğudukça işte mümkün hale geldi diyor. Yer çekiminin diyor gaz kümeleri oluşturması. Initially. Doğru cevap Adana. Var mı buraya kadar anlamadığınız bir yer, takıldığınız bir yer var mı çocuklar? Evet, frankly nedir? Açıkça, dürüstçe demektir. Frankly, dürüstçe, açıkça. Tamam. Bir de şey vardır, justly. Just'ın bir anlamı da adaletli demektir justly. Eşit şekilde. Hiç duydunuz mu bunu? Sınıf. Der ki, bakın şimdi justly. Tamam, dürüst, eşit bir şekilde bir anlamı da vardır. Bakın dünyanın ekliptik şeklinden dolayı güneş ışınları justly dağılamaz dünyaya der, kalırsın ha. Yani eşit şekilde dağılamaz der. Anlamayan var mı bu dediğimi justly? He?
Yok hocam.
Heh, bunlara dikkat edin, tamam mı çocuklar? Anlaştık mı? Sınıfım.
Evet hocam.
Virtually neydi? Az önce de çıktı değil mi? Hemen.
Neredeyse miydi?
Evet, neredeyse hemen hemen.
Yaklaşık.
Burada expand kelimesini bilin çocuklar. Expand, bak şu. Genişlemek, yayılmak. Expand. Tamam. Clumps, ha, bir de üçüncü satırda gravity var. Gravity ne demektir gravity?
Yer çekimi değil mi hocam?
Evet, yer çekimi. Evet, aferin. Buna da yine dikkat edin gravity'ye. Tamam. Evet, hadi bakalım devam ediyorum. Gravity yer çekimi. Şimdi soru 4. Bu nasıl şey oluyor çocuklar? Yana gidiyor.
Hı? Yani yandaki
Hocam altta bir şey var mı? Şöyle kutucuk şeklinde. Oradan yana kaydırabilirsiniz. En altta.
en altta yok. Nasıl yani? Anlayamadım.
Mesela bakın yandaki hocam şey var ya, gri bir şey. Altta da aynısından olacak. Yana doğru kaydıracaksın.
Yok yok. Benim ekranda yok o işte.
Allah Allah.
Evet, yok. Maalesef yok. Böyle işte böyle yapınca oluyor ancak. Anladınız mı? Peki hadi bakalım. Güya teknoloji daha da iyi. Hani nerede olmuyor? Bak işte şeyde yapabiliyorlar eski sınavlarınki ne güzel tıkır tıkır çıkıyor. Mobil öğrenme soru 4'teyiz. The role of diyor. Ben de bir şöyle yapayım bakayım. 150 yapayım. Yok ya. Heh. 130 135 yapayım. Tamam. Mobil öğrenme. Size dedim ki İngilizce'de iki virgül arası gördüğünüzde ne yapmayın?
Okumayın.
Okumayın.
Önemsemeyin
Okumayın tabii. Mobil öğrenme bak genellikle uygulanır sınıfların dışında. Ne yapmak için? Öğrenmeyi ya da öğrenmeye. Öğrenmeyi ne yapmak için sizce? Hadi bakalım. Diyor ki bak sınıf içerisindeki yer alan öğrenmeyi ne yapmak için? İşte pekiştirmek için, değil mi?
Geliştirme.
Geliştirmek için. Yani nedir cevap?
Enhance değil mi? Adana değil mi?
Aferin. Enhance eşittir develop demektir bu. Hadi yazın bakayım. Sınıf bakın farkında mısınız? Vocabulary sorularının nasıl yapıldığını görüyorsunuz bak. Ben aşağıdaki bu kelimelere bakmıyorum hiçbirine. Ne diyorum? Hepsini burada çözüyorum bak. Mobil öğrenme genellikle uygulanır diyor değil mi? Sınıfların dışında uygulanır. Ne yapmak için? Sınıf içinde yer alan öğrenmeyi desteklemek için, geliştirmek için, arttırmak için. Doğru cevap Adana, enhance. Tamam. Var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey? Sınıfım?
hocam.
Yok. Insist on. Ne demektir insist on? Israr etmek. Suspect ne demektir? Hadi bunu bilirsiniz. Suspect ne demek?
Değil mi?
Şüphe etmek.
Şüpheli.
Evet, şüphe etmek. Require neydi? Require gereksinim duymak.
Gerek.
Peki bütün gereksinim duymalar kendisinden sonra ihtiyaç duymalar ne alıyordu?
For değil mi ya?
Hı. Aferin, for alıyor. Güzel. Bu arada benim bu öğrettiklerim gündüz falan çıkıyor mu karşınıza böyle testler falan çözerken?
Evet hocam, enhance bugün çıkmıştı mesela.
Tamam işte. Evet. Provide ne alıyor kendisinden sonra?
For alır.
With miydi?
Hı hı.
Kendisinden önce ve sonra.
With alır. With.
He, o reason'dı.
Evet. With alır. Provide with.
Bu with alır.
Bir de neydi? Supply with. Değil mi? Bunlar ikisi de bize, o da with alır, o da with alır.
Evet hocam.
Provide with, supply with. Bir de furnish vardır. O da with alır. Normalde furnish baktığınız zaman dayayıp döşemek demektir. Tamam mı? Bir evi falan. Ama bir anlamı da sağlamak demektir. Bir de supply, bunu da yazalım. Ve hepsinin anlamı with alır. Hepsi de sağlamaktır. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet. Şimdi tekrar çözüyorum. Bakın, mobil öğrenme, mobil öğrenme is often applied. Genelde, sık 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 değil. Genelde anlamı da vardır. Tamam. Genelde uygulanır, sınıf dışına uygulanır diyor. Sınıfın dışında uygulanır. Ne yapmak için? Sınıfın içinde yer alan öğrenmeyi enhance, yani support gibi desteklemek için, geliştirmek için. Doğru cevap Adana. Tamam. Hadi bakalım, devam ediyoruz çocuklar. Diyor ki dünyanın daha zengin bölgelerinde kalp hastalığı ve inme, stroke dediği inme, felç. Tamam, çarpıntı anlamı da var. Heh, bak şimdi. Bak size yazdırayım şimdi. İyi dinleyin beni. Tamam mı? İyi dinleyin beni. YKS dil ipucu kaç? 2. Zehra,
Efendim hocam.
hoş geldin güzel kızım. Ne oldu?
Hoş bulduk.
Neden geç kaldın kızım?
Hocam uyuyakalmışım.
Ha, tamam. Sen hep 7 çeyrek geçe ayarla kendini. Tamam mı güzel kızım?
Tamam hocam.
Çünkü bizimle soru çözerken her kaçırdığın soru senin için maalesef sıkıntı olabilir. Tamam mı? Bak şimdi tekrar çözüyorum.
Tamam hocam.
Dünya, bak dünyanın diyor ki zengin, daha zengin olan bölgelerinde, wealthy zengin demektir. Zengin. Tamam, bölgelerinde kalp, ha, yazın demiştim değil mi? Yazıyorsunuz şimdi. Kelime sorularında boşluktan hemen sonra sayısal bir değer varsa Kelime sorularında boşluktan hemen sonra sayısal bir değer varsa o boşluğa mutlaka siz de sayısal değer anlamı içeren bir kelime koyun. Bak şimdi siz de sayısal değer anlamı taşıyan bir kelime koyun. Şimdi ne kadar basit bak. Soruyu boş ver. Tamam mı kızlar? Soruyu boş ver. Şimdi yazdı mı herkes? Bekleyeyim mi? Bir daha söyleyeyim mi yazdırdığım şeyi?
Yazdım hocam ben.
Tamam. Herkes yazdı mı? Beyza,
Yazdım hocam.
Evet hocam.
Zehra, Habib.
Yazdım.
Tamam.
Yazdım hocam.
Bak şimdi iyi dinle. Bak şimdi. Oku bakayım be Zehra, ne yazdırdım? Oku bakayım.
Bir dakika hocam.
Tamam.
Kelime sorularında boşluktan hemen sonra sayısal bir değer varsa o boşluğa mutlaka siz de sayısal değer anlamı taşıyan bir kelime getirin.
Evet, bu bir kelime sorusu ve boşluktan sonra da sayısal bir değer var, değil mi? Doğru mu? Doğru. Değil mi? Evet. Şimdi bak, benim size verdiğim bir kelime. Bunu kapatıyorum mahsus göremeyesiniz diye. Tamam mı? Aşağıdaki kelimelerden hangisinin sayısal bir anlamı var? Bakın bakayım.
Account for değil mi hocam?
Account for, evet. Ne demektir account for tam Türkçesi?
Açıklamak, belli bir sayıya denk gelmek.
Evet, sayıya denk gelmek. Nokta noktaya, sayıca nokta noktaya denk gelmek. Değil mi? Şimdi anladınız mı? Bak şimdi şöyle yapıyorum. Bak şimdi 5. soruya bakıyorum. Neymiş? Ceyhan. Bakalım biz ne demişiz? Biz de bakalım. Bizim cevabımız C mi? Bakalım. Gerçekten de C bak. Account for. Gördünüz mü? Sınıf. Var mı buraya kadar takıldığınız bir yer? Şimdi.
Yok hocam.
Evet, şimdi anladınız mı ne demek istediğimi?
Yok hocam.
Bak ne demek istediğimi şimdi anladınız mı? Tamam. Account for. Sayıca nokta noktaya denk gelmek. Dedim ki bunu hatırlıyorsunuz değil mi bu söylediğimi? Yani sayıca ama gerçi daha belki ilk kez size denk geliyordur. Bak şimdi dünyanın daha zengin bölgelerinde kalp hastalığı ve inmeler, inme, stroke'lar sayıca dörtte birinden fazlaya, ölümlerin dörtte birinden fazlaya denk gelmektedir diyor. Account for gerçekten. Bak bitti. Anladınız mı sınıfı? Bunu koydunuz mu bitti işte. Var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey?
Çocuklar, var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
Gerisi bunun lafı güzaf. Ne demektir? Ne demektir lafı güzaf? Boş laf, boş. Bak ve bir sürü faktör vardır at play. Ha, bunu yazdıracağım şimdi at play tabii. Lafı güzaf değil. Ne ile? Alışılagelmiş görüşle diyor. Identifying, neyi tanımlayan? Kolesterolü en büyük saldırganlardan biri olarak tanımlıyor. Şimdi bunu bir at play yazın bakayım. İş başında, etken, önemli. Bir de conventional wisdom eşittir traditional wisdom eşittir traditional wisdom eşittir alışılagelmiş görüş, düşünce, inanış. Tamam. Traditional'la conventional ikisi de alışılagelmiş. Sadece geleneksel değil. Alışılagelmiş. Tamam. Var mı buraya kadar sormak istediğiniz bir şey?
Hocam şey stroke'la pardon, struck ve strokes ne farkı var arasında?
Nerede?
Aynı şey değil mi? Çarpın ne çarpmak galiba.
O nerede? Struck'la strokes. Anlamadım. Nerede o?
İkinci satırda strokes var. Benim dediğim uç diye yazıyor.
Aa, bu hasta. Ha, bu hastalık. Bu tamam, bu hastalık adı stroke. İnme.
Ha,
Hastalık olarak inme demektir bu. Strike diyorsun sen birinci hali.
tamam.
Birinci hali strike'ı mı soruyorsun Yağmur kızım?
Bir saniye yazayım hocam.
Dur bak, ben yazıyorum. Şunu mu diyorsun strike diye? Strike. Bu vurmak, vurma. Bir de grev anlamı vardır. Tamam, grev anlamı da vardır. Ama bu stroke bak S takısı da almış.
Tamam hocam, anladım.
Değil mi? S takısı. Gördüğün gibi inme. Diyor ki dünyanın daha zengin bölgelerinde kalp hastalıkları ve inme. Bunlar diyor ama ölümlerin dörtte biri. İnme dediği felç, felç. Bazen bu beyin kanaması yerine de kullanılıyorlar. Yani burada ne anlamda kullandığını tabii şeye sormak lazım. O bilir. Tamam. Ha, struck. Yok yok. Bu stroke buradaki farklı. Tamam. Evet, hadi bakalım.
Tamamdır hocam.
Devam ediyorum sınıfım. Soru 6. In the, bak ne diyor? Nine mile. Bir bakın bakayım şimdi. İlk Zehra, ilk ne sorusunu soracaktık kızım?
Past mı present mı?
Güzel. Past mı present mı?
Past.
Neresi past sence?
Aa, yok yok, tamam. Bir dakika.
Evet, ilk tarafı past.
Present. Past.
Bak.
İkinci kısım present.
Aferin işte bu. Bak çocuklar, benim sorduğum sorudan panik olmayın. Neresi past sence dediğimde sizler benim öğrencilerimsiniz. Panik olmayın. Burası verb 2. Değil mi? Burası ne? Present. Zaten verdim cevabı. İki tane öyle tense var, şık var. Burası da present. Buna göre hangi iki şık Beyza sence, birini söyle bakayım. Doğru olabilecek bir şık.
Hocam Denizli olabilir.
Evet, bravo. Bir de ne var? Bir de bu var, değil mi? Evet, bir de bu var. Şimdi bak, 19 millik diyor ki 19 millik bölge. Exclusion zone. Salla, bilmiyorsan bilmiyorsun. Tamam mı? Bölge. Çepeçevre kuşatan diyor. Çernobil power plant dediği şey enerji santralini diyor. Ukrayna'da. Bu 1986'daki reaktör erimesinin ardından kirlendi. Çünkü kontamine oldu. Bir kereye mahsus. Kontamine edilir, olunurdu falan, zaman zaman yapılır. Tuhaf olur yani. Tamam. Kontamine oldu diyor bak. Tamam. 1986'da ardından. Sonra diyor ki bitkiler ve hayvanlar, değil mi? Bak artık ne yapıyor diyor? Thriving, serpiliyor. Thrive serpilmek. Bunu bir yazar mısınız? Thrive serpilmek. In ways they never had before. Daha önce hiç olmadığı şekilde diyor. Tamam. In. Thrive in aslında serpilmek. Thrive in ways. Daha önce hiç olmadığı şekilde. Thrive in yazar mısınız? Thrive in. Tamam. Serpilmek demektir. Var mı buraya kadar takıldığınız bir yer? Sınıfım. Çocuklarım, var mı takıldığınız bir yer?
Yok hocam.
Yok yok hocam.
Yok hocam.
Yok hocam.
Tamam. Evet. Bunu unutmayın. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Meltdown dediği erime demektir. Erime. Plant gördüğünüz gibi bir bitkidir. Bir de tesis demektir. Bak, Çernobil enerji tesisi diyor. Yazar mısınız plant'in yanına bir de tesis diye? Tamam.
Şimdi buraya kadar sormak istediğiniz herhangi bir şey kaldı mı? Devam ediyorum. Soru kaç? 7. Şimdi çocuklar bir bakın bakalım. Olay past mı present mı? Bakın bakalım.
Present değil mi hocam?
Present. Buna göre hadi bakalım. Yağmur, bir tane şık ele bakalım.
A gitti hocam.
Hızlı ol. Evet. A gitti. Evet. Beyza, bir tane şık ele.
B gitti hocam ikinci taraf.
Hayır. Could can'in kibarı olabilir Beyza. Unut.
Ha pardon hocam. Kultur diye şey yapmışım pardon.
Evet. Bak Zehra, sen de unutma. Could size dershanelerde ya da okullarda biraz eksik öğreniyorsunuz. Could can'in kibarı yani present anlam taşıyabilir. Başka hangi şık gitti Beyza?
Hocam Denizli gider.
Evet, güzel. Peki güzel. Habib, şimdi sen söyle hangi şık?
Edirne.
Edirne'de buradan dolayı gider. İşte tam ben bak. Tam ben ikiye indirdiniz mi bilin ki bu sorunun kaçacak bir deliği kalmadı artık. Bak ne kadar zayıfladı değil mi soru? Bilim insanları diyor. Ne uygulayan? Araştırmalar uygulayan diyor. Mental hastalıklar diyor değil mi? Mental hastalıklar. Bilim insanları gözlemlediler o zaman bence. Ne gözlemlediler? Bir bağlantı. Ki neyle ne? Normal bağırsak bakterisi ve beyin gelişimindeki değişiklikler. Gördün mü? Bak could'u gene sana ne olarak yutturmuş Beyza? He? Can'in nesi bu?
Kibar hocam.
Varı tabii.